Dokuz Eylül Üniversitesi'nin sağlık alanında çalışan değerli araştırmacıları, herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Seher Özyürek, Girişimsel Olmayan Araştırmalar Etik Kurul üyelerinden biriyim. Bugün size Girişimsel Olmayan Araştırmalar Etik Kurulu'na başvururken süreci, hangi belgeler gerekli, neler hazırlanacak ve bu süreçte rutinde en sık yapılan hatalar neler ve sürecinizin daha hızlı olması için başvuru sırasında nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili kısa bir sunum yapacağım. Etik Kurulumuz, Başkanımız Profesör Doktor Mehmet Birhan Yılmaz'ın başkanlığında ve Başkan Yardımcımız Şükran Köse hocamız ve diğer etik kurul üyelerimizle birlikte biz süreci bir süredir yürütmekteyiz. Etik Kurul Sekreterimiz de Zahide Yapıcı. Bina olarak Dekanlık Tıp Fakültesi Dekanlık binasının ikinci katında yer almakta. İletişimsel süreç olarak da telefon numarası ve e-posta adreslerini burada görüyorsunuz. Daha sonra zaten elektronik aşamada belgeler yollanırken de bu e-postayı kullanacağız. Web adresimize baktığımızda Dokuz Eylül Üniversitesi'nin altındaki Etik Tıp Fakültesi'ne ait etik kurulların hepsi aynı adreste, ilgili linkten ulaşabilirsiniz. Burada da ikinci olan kısım bizle ilgili olan kısım. Buradan da tüm belgelere başvuru sırasında güncel olarak ulaşabilirsiniz. Peki sunumda ben kısaca başvuru öncesinde nelere dikkat ediyoruz, hazırlama aşaması ve gönderim sırasında nelere dikkat ediyoruz ve en son aşama revizyon değişiklik geldiğinde neler yapıyoruz? Bu süreçlerden bahsedeceğim. Başvuru öncesinde biraz önce de belirttiğim gibi ilgili linkten formlara ulaşabilirsiniz. Sizden ricamız her zaman başvurudan önce bu siteye girip güncel başvuruları formlarını kullanmanız. Ayrıca burada en sık sorulan sorular ve karşılaşılan problemlerle ilgili de başvuru sırasında dikkat edilecek önemli noktalar diye bir dosya ekledik. Ben bu dosyanın içindekileri sunum sırasında, akış sırasında size aktarmaya çalışacağım. Dediğim gibi formlarımız burada. İşte bilgilendirilmiş gönüllü olur formları, bunun birkaç çeşidi var. Güncel başvuru formumuz, ÖÇM için ayrı başvuru formu var. Tüm güncel formları buralardan edinebilirsiniz. Peki hazırlama aşamasında biz nelere dikkat ediyoruz? Hazırlama aşamasında etik kurul başvuruları iki süreçte gerçekleşmekte. Birinci süreçte etik kurul sekreterliğimize tüm belgeleri orijinal belgeleriyle birlikte sekreterliğe fiziksel olarak teslim ediliyor. Burada özgeçmişler hariç, biz özgeçmişleri sadece elektronik belgeler içerisinde istiyoruz. Yine dediğimiz gibi ikinci süreçte etik kurulumuzun mail adresi olan goaek@deu.edu.tr adresine tüm bu fiziksel olarak teslim ettiğiniz belgelerin elektronik olarak benzer aynılarını da iletmeniz. Burada hangi belgeler var?
Tüm imzalı belgeler, elektronik ve ıslak imzalı tüm belgelerin taranmış hallerini istiyoruz. Yine sorumlu araştırmacı başvuru dilekçesi, sorumlu araştırmacı kontrol rapor formu, varsa kurum bilgilendirme izin belgeleri, bunlar da dosyaya eklenmeli. Ve tüm taranmış belgeleri eklerken de sizlerden ricamız bunların açıldığında net olarak okunabildiğinden, görüntü kalitesinin iyi olduğundan emin olduktan sonra bize bunları iletmeniz. Özgeçmişler olarak yine belgelerde yazıyor. 9 Eylül Üniversitesi'nin öğretim elemanlarından DEÜ AVASIS formatındaki özgeçmişleri istiyoruz. Kendi AVASIS formatından örnek verdim. AVASIS üzerine geldiğinizde burada özgeçmiş dosyası indir kısmı var. Buradan özgeçmişleri araştırmacıların indirebilirsiniz. Güncel özgeçmişler isteniyor. Bazen etik kurula güncel olmayan eksik ya da ekran görüntüsü şeklinde gelen özgeçmişler de oluyor dosyalarda. Bunlar kabul edilmemekte. 9 Eylül Üniversitesi dışındaki öğretim elemanları için ise YÖKSİS formatı veya farklı formatlarda örnek alınabilir. Başvuru formumuza kısaca geçince burada genel başlıklar var. Ben yine sizlere nelere dikkat edeceğiz onlardan bahsetmek istiyorum. Burada çalışmadaki görevi kısmında çalışmanın fikri, veri toplama, yazım gibi araştırmacının kendiyle ilgili görevini onun belirtilmesi istenmekte. Zaten aşağıda sorumlu araştırmacı için ayrı bir kısım yer almakta. Bazen bu çalışmadaki görevi kısmına sorumlu ve yardımcı araştırmacı şeklinde yazılmakta. Bunun için revizyon istenmekte etik kuruldan. Yine dikkat edilmesi gereken isim sıralaması yapılırken tabii ki bu araştırmacıların kendi belirledikleri şeyler ama özellikle uzmanlık tezi ve lisansüstü tez başvurularında isim sıralaması yapılırken tez öğrencisinin tezdeki hak sahipliğinin göz önünde bulundurulması gerektiğini de tekrardan hatırlatmak isteriz. Yine araştırmanın kapsamı kısmında özetle hangi kapsama girdiği, zaten bu etik kurul yönergemizde de açıklanmakta bu kapsamlar ve yine buna ilişkili olarak kısa bir açıklama sizden beklenmekte. Formumuzun diğer kısmında 8. bölümde araştırmanın özeti, 9. bölümde özellikle güncel yayınlar eşliğinde ve bu yayınlara atıf yapılarak da araştırmanın önemi, bilime, uygulamaya yaptığı katkı istenmekte. 10. kısım araştırmanın amacı, hipotezleri, soruları. Burada da önemli olan özellikle istatistiksel analiz kısmında beklenen çözümleyici istatistiklerin de bu amaç hipotezlerle uyumlu olacak şekilde sunulması. Yine araştırmanın türü, burada birçok tür olabilir ama ben yine en sık revizyon istenen kısımlarla ilgili birkaç maddeyi vurgulamak isterim. Özellikle retrospektif araştırmalar ise koleksiyon ve arşiv materyalleri kullanımı için başhekimlik izni istenmekte. Ve yine bu retrospektif araştırmalardaki izinlerde işte KVKK gözetilerek kullanılması ve anonimleştirilmesi benzeri bir yazının var olması aranmakta. Eğer böyle bir varsa üniversitemizin içerisinde, hastanemizde yapılan araştırmalarda bilgilendirilmiş gönüllü olur formuna gerek yok. Ama böyle bir belge yoksa retrospektif bir çalışma olsa bile her katılımcıdan tekrardan verilerinin kullanılmasına yönelik bilgilendirilmiş gönüllü olur formu istenmektedir. Ve yine bazen retrospektif araştırmalarda kapsamının isimden bakıldığında klinik araştırmaların kapsamına gelen araştırmalarla karışabilecek durum gibi gözüken bir durum varsa bunlar da bazen etik kurul çalışmanın adına retrospektif çalışma veya retrospektif araştırma ya da benzeri bir ibare talep edebilir. Ve bunun haricinde bazen daha önce etik kurula alınmış bir çalışmanın verilerinin tamamı veya bir kısmının kullanılmasına yönelik etik kurul başvuruları da yer almakta. Bunlar da ilk başvuruda yer alan tüm araştırmacıların olması gerekliliği var. Ama eğer kişi feragat ediyorsa, bu çalışmada olmak istemiyorsa onların da feragat ettiğine dair bir yazıyı etik kurul belgeler arasında istemekte. Yine araştırmacının yapılacağı yer kısmında yine burayla ilişkili olarak da nerelerden yapılıyorsa, hangi birimin olanakları kullanılacaksa buralardan izin yazısı gerekmekte. Ve yine tüm sorumlu araştırmacılar için o birim kullanılmasa bile gereç olarak, yani gereç ve yöntem açısından, yer, teçhizat açısından kullanılmasa bile bir bilgilendirme yazısı mutlaka istenmekte. Yine örneklemi kısmında da bu örnekleme nasıl ulaşıldığı ve bu örneklemin hesaplamasının nasıl yapıldığı istenmekte. 14-15. Kısımlarda, 16. kısımlar açık olarak zaten yazılmakta. Yine diğer başvuru sayfasında dikkat etmemiz gereken araştırmada planlanan yöntem kısmının etik kurulun anlayacağı şekilde ayrıntılı olarak yazılması ve tüm bu planlanan yöntem kısımlarına ilgili çalışmalardan atıf yapılması. Ve özellikle Türkçe geçerli güvenilirlik anket veya ölçek kullanılacaksa çalışmalarda Türkçe geçerli güvenilirlik çalışmalarına atıf yapılması istenmekte. Ve yine çalışmanın kendi hipotezi bir Türkçe geçerlilik ve güvenilirlik çalışması ise amacı yine anketin veya ölçeğin orijinal yazarından da izin, herhangi bir e-posta görüntüsü olabilir, izin alınması beklenmektedir. Ve yine burada belirtmek isteriz, bazen etik kurul olarak tüm ölçeklerin ücretli olup olmadığına hakim olamayabiliyoruz. Ücretli olarak kullanılan tüm ölçek anketlerin sorumluluğunun ve gerekliliklerinin yerine getirilmesinden araştırmacıların sorumlu olduğu da unutulmamakta.
Burada yine en sık yapılan uyumsuzluklardan biri öngörülen başlangıç bitiş tarihiyle çalışmanın izlem şemasının birbiriyle uyumlu olarak planlanmaması. Buralardan da çok revizyon istenmekte. Ve yine burada da çalışma izlem şemasında bazen veri toplama süreci tarih olarak etik kurul onayından önce yazılmakta. Bunu planlarken etik kurulu onayının ortalama olarak süresi planlanarak göz önüne alınırsa revizyon aşamasında sizden revizyon istenmemiş olur. Daha hızlı etik kurullarınızın eğer uygunsa etik olarak hızlı geçmesi mümkün olabilmektedir. Bilgilendirilmiş gönüllü olur formlarının örnekleri örnek olarak web sitemizde yer almakta. Burada neler var? Big of Day denen bizim rutin bilgilendirilmiş gönüllü olur formumuz. İkinci sırada online anket çalışmaları için yapılan bir örnek form var. Üçüncü sırada ise kademeli onam formu var. Eğer çalışmanın gereç yönetiminde böyle bir planlama varsa. Buradaki tabii dikkat edilmesi gereken tüm bilgilendirilmiş gönüllü olur formlarında sorumlu araştırmacının iletişim bilgilerinin olması beklenmekte. Ve yine verilen formlar bir örnek, neleri kapsaması gerektiği açısından buradaki ilgili ünvan ve kurum adları araştırmaya göre değiştirilebilir. Ve yine dikkat edilmesi gereken çocuklar üzerinde yapılan çalışmalar varsa 6 yaşta dahil olarak 6 yaşa kadar gönüllünün ailesi ve yasal temsilcilerinden bilgilendirilmiş gönüllü olur formu alınması gerekmektedir. 7 yaş ve üzerinde 7 ve 18 yaş arasındaki çocuklar için ise hem çocuktan hem de aile ve yasal temsilcisinden alınması gerekmekte. Tabii burada çocuklara yönelik bilgilendirilmiş gönüllü olur formu planlanırken de çocukların anlayacağı dilde olması önemli. Ve yine tüm bilgilendirilmiş gönüllü olur formlarının da sağlık alanında çalışmayan birinin anlayacağı şekilde açıklaması önem arz etmektedir. En çok gelen revizyonlar buralardan gelmektedir. Başvuru formumuzun diğer sayfasında ise buradaki izinler yer almakta. Biraz önce de bahsettiğim gibi araştırmanın yapılacağı kurum ve birimlerin imkanları kullanılacaksa buralardan izin yazılımları eklenmesi gerekmekte. Burası kullanılmasa bile sorumlu araştırmacının kurum ve birimine ait de bilgilendirme yazısı mutlaka gerekmektedir. Yine retrospektif çalışmalar için ise koleksiyon ve arşiv materyalleri kullanılacaksa başhekimlik izni gerekmektedir. Yine özellikle çalışmada öngörülen olası etik sorunlar ve alınan önlemler kısmı da oldukça önemli olan bir bölümdür. Veri kayıt formunda ise Burada genelde istediğimiz düzenli olarak görebilmemiz açısından da tüm veri toplama yöntemlerinin tek bir dosya üzerinde birleştirilmesi Word PDF formatı olabilir. Yani içerisindeki kullanılan tüm anket ve ölçekler de buraya eklenmelidir. Ve yine veri kayıt formunun da KVKK'ya uygun olarak anonim olması, yani ad soyad içerisinde yer almaması, bunun yerine rumuz veya herhangi bir numara gibi ve benzeri bir şekilde tanımlama yapılabilir. Ve yine tüm etik kurul başvurularında sorumlu araştırmacının dolduracağı güncel tarih ve imzasıyla birlikte sorumlu araştırmacı kontrol ve rapor formu etik kurul başvurularına eklenmektedir. Kısa örnek olarak gönderim sürecine geldiğimizde elektronik olarak belgelerde gönderilen tüm belgeler, gönderilen belgenin niteliği neyse o şekilde adlandırılırsa etik kurulu üyelerinin de bunları okuma süreci çok daha hızlı olmaktadır. Burada sol tarafta gördüğünüzde tabii bunların adlandırması size göre değişebilir. Ben örnek bir adlandırma buraya bir örnek olarak koydum. Ama belge adlarıyla uyumlu verilen bir dosya örneği. Bazen burada taranan kopyalar, bu imzalı belgelerin taranan kopyalarında bu şekilde gelen belgeler de olmakta. Bazen bunlar başvuran araştırmacılar için de karışıklık yaratabilmektedir veya içlerinden başka belge çıkabilmektedir. Bu şekilde belge adlarıyla birlikte gelirse yine etik kurul sürecini hızlandıran önemli aşamalardan biridir. Buradan yine sizlerden ricamız başvuru formu Word formatında gönderilmesi. Çünkü sizlere revizyon gerektiği durumlarda bizim onları daha kolay oradan alıp o metin üzerinden size aktarabilmemiz sağlanmaktadır. Burada örnek olarak belgeyi fiziksel olarak etik kurula teslim ettiniz. Öncesinde veya sonrasında da bu benim oluşturduğum bir format. Bunu sizler istediğiniz gibi çalışmanın işte kendi sorumlu araştırmacının bilgilerini ekleyerek etik kurula bu belgeleri de elektronik ortamda gönderebilirsiniz. Dediğim gibi burada bende kayıtlı olduğu için çıkmamış ama goaek@deu.edu.tr e-posta adresimiz. Genel olarak belgelendirme sistemi de böyle. Bazen etik kurulu sonrası dosyalar kurulun kararına göre direkt etik kurula uygun olarak geçebilmekte. Bazen revizyonlar istenmekte veya etik kurul açısından uygun değildir kararı da çıkabilmektedir. Peki revizyon istendiğinde veya sizin devam eden süreçteki bir çalışmanız için değişiklik yapılması gerektiğinde hangi aşamaları izliyoruz?
Yine revizyon ve değişiklik dosyalarında da rutin başvuru gibi ilgili belgenin hem fiziksel olarak sekreterliğe teslim edilmesi gerekiyor hem de e-postaya gönderilmesi gerekmektedir. Etik kuruluna yollandıktan sonra araştırmada yapılan herhangi bir değişiklik mutlaka gerekçesiyle birlikte etik kurula bildirilmelidir. Süre uzatma harici, böyle küçük değişiklikler haricinde yapılacak tüm değişiklikler için tüm araştırmacıların mutlaka yine imzaları gerekmektedir. Ve sizlerden ricamız formun sonunda da yer almakta revizyon ve değişiklikler için değişiklik yaptığınız kısımları bol karakterde yaparsanız bizim okumamız açısından daha hızlı bir süreç olacaktır. Ve yine araştırmadan ayrılan veya eklenen araştırmacılar varsa bunların da dilekçeleriyle birlikte dilekçelerinin dosyaya eklenmesi gerekmektedir. Yine dikkat çekmek istediğimiz nokta sadece süresi devam eden araştırmalar için değişiklik başvurusu yapılabileceğidir. Yine revizyon değişikliklerde de size bildirilen, genelde revizyonlar sorumlu araştırmacının e-posta adresine Etik Kurul Sekreterliği tarafından iletilmekte. Burada bir GOA numarası yer almakta. Bu numarayı belirterek ilgili revizyonu gönderebilirsiniz. Daha süreç hızlı olarak devam edebilir sizler için. Revizyonda önerilen değişikliklerin yapılması ve eksiklerin tamamlanması için bekleme süresi 3 aydır. Bu süre aşıldığında başvuru dosyasının geri çekilmiş olduğu kabul edilmektedir. Benim kısaca Etik Kurul adına bu başvuru süreçleriyle anlatacaklarım bu kadar. Zaten Etik Kurul'la ilgili web sitemizden de her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bizler Etik Kurul olarak da başvurularınızı bekliyoruz. Ben teşekkürlerimi ve Etik Kurul adına da saygılarımı sunuyorum.